Tırnak kesmek. Sema birinci sınıfa yeni başlamıştı. Çalışkan ve öğrenmeye çok meraklıydı. Öğretmeni o gün hayat bilgisi dersinde mikrobun nasıl bulaşacağını anlatıyordu. Öğretmeni çocuklara bunu anlatırken bir yandan da çocukların tırnaklarını kontrol ediyordu. Tam o sırada Sema ellerini hızlıca çekip sıranın altına koydu. Bu davranışı öğretmenin dikkatinden kaçmadı. Öğretmen Sema'ya yaklaştı. Ellerini sıranın üzerine koymasını istedi. Sema istemeden de olsa ellerini sıranın üzerine koydu. Tırnakları hem çok uzamış hem de çok kirlenmişti. Öğretmeni Sema'ya yavaşça eğilerek "Yarın mutlaka tırnaklarını kesmelisin" dedi. "Bir daha bu şekilde görmek istemiyorum" dedi. Bunun üzerine kafasını sallayarak onayladı. Sema zilin sesiyle kitaplarını hızlıca topladı. Eve gider gitmez annesine tırnaklarını kesmesini söyledi. Annesi şaşırmıştı. Çünkü Sema'nın tırnak kesme korkusu vardı. Annesi Sema'yı kucağına alarak her parmağa bir karakter ismi koyarak onları konuşturur gibi yaparak ve eğlendirerek tırnaklarını kesti. Sema'nın o günden sonra tırnak korkusu kalmamıştı. O günden sonra düzenli bir şekilde tırnaklarını kesti. Temiz olmanın ne kadar keyifli olduğunu ve bunun önemini çok iyi anladığını söyledi.